Tarihe baktığımızda hiçbir zengin çocuğu veya torunu sonsuza kadar aynı şeyi koruyamamış. Bodrum katta oturmuş biri bir üst kata çıktı mı mutlu olur. Ama manzaralı bir evde oturup da alt kata inen mutlu olmaz. Para mutluluk getirmez ama para mutsuzluk getirecek sıkıntıları ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla kim mutlu? Yavaş, hep söylüyorum bak, yavaş yavaş yükselen, yavaş yavaş yükselirken de giderlerini aynı oranda yükseltmeyen mutlu. Yani zengin doğduysan sen zengin kalıyorsun. Yok kardeşim, zengin doğanların hepsine girip bakın. Çok konfor alanında büyüdükleri için, standartları çok yüksek olduğu için o hayatı yaşayamıyorlar. Bugün zenginsen, bakın gerçek söylüyorum, çok zengin doğduysan işin çok zor kardeşim. Büyük ihtimalle sen veya senin çocuğun fakirlik içinde olacak. Üzülerek söylüyorum.
Mert hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bugün biraz yine statü konuşalım. Zengin olmak doğuştan gelen kalıcı bir şey mi? Yani doğuştan zengin olan biri gerçekten kalıcı zenginliği yaşayabiliyor mu? Yoksa arkadan daha düşük gelirli biri zengini yakalayabilir mi? Ya da zengin hep önde mi maalesef? Bunları bir konuşalım istiyorum seninle.
Evet.
Ee, zengin e, doğmak gerçekten kalıcılık sağlıyor mu?
Tarihe baktığımızda hiçbir zengin çocuğu veya torunu sonsuza kadar aynı şeyi koruyamamış. Çok istisnalar dışında dünyada yüzde ikidir. Yani üçüncü jenerasyona kalan yüzde iki, doksan sekizi batıyor. Birinci jenerasyon kuruyor. İkinci jenerasyon geniştiriyor biraz daha. Üçüncü jenerasyon genelde batırıyor. Genelde ama yüzde iki tabii bunun dışında. E, istisnalar tabii ki var.
İstisna vardır.
Ama doksan sekizi batırıyor. Bunun nedeni ne der dersen, ya aslında şöyle bir yanlış algı var. Hani adam zengin doğuyor, çok şanslı. Yani bakış açısına göre evet şanslı gibi görüyorsunuz. Çünkü siz o yokluktayken evet o bence şanslı yani. Yoklukta yani adamın evi yoksa, öbürünün evi varsa tabii ki şanslı. Ama aslına bakarsan o da kendi içinde şanssız çünkü o zenginliği korumak çok zor ve konfor alanında büyüdüğü için genelde bu tip çocuklar uzun vadede başarısız oluyor ve parayı düşürmek diyoruz. Parayı düşürüyor yani parayı azaltıyor. E, parayı azalttıktan sonra da e, belki yine bizden zengin oluyor ama mutsuz oluyor.
Hı hı.
Yani şöyle düşün şimdi, ben normal bir dairede oturuyorum. üç artı bir diyelim. Ve o evde doğdum, o evde de büyüdüm, o evde öldüm diyelim. Şimdi başka biri villada doğup da beş artı bire bile inse o ondan mutsuz olur. Yani insanın gördüğünden ayrılmasıyla alakalı. Dolayısıyla e, sorunuzun cevabı şu. Eldeki istatistikler şunu gösteriyor. Birincisi, zenginler, yani zengin doğanların rakamsal olarak onu koruma ihtimali çok düşük. Çoğunlukla zengin doğanlar zamanla o parayı eritmişler. Tamam. Bu, bu istatistik. İkincisi, ikincisi de var. Çok ilginç. İkincisi de var. Yine bunu Gülseren Budayıcıoğlu açıkladı geçen. Ee, çok hoşuma gitti. O kadar zor ki onları mutlu etmek. Çıtaları çok yüksek.
Çıtası çok yüksek olduğu için mutlu olması çok zor oluyor ve bundan dolayı daha çok depresyon, anksiyete, işte bağımlılıklar, uyuşturucu, alkol bağımlılıkları, evet.
Psikolojik olarak iyi olmuyor.
Bunu aynı şekilde yine Yılmaz Erdoğan bir yerde söylemiş, çok hoşuma gitmişti. Dedi ki hani siz zannediyorsunuz ki ünlü olunca, zengin olunca herkes mutlu oluyor ama bakınca çoğu alkolik oluyor. Yani dolayısıyla mutluluk yine aynı şekilde Türkiye'nin en büyük iş insanlarından Üzeyir Garih bunu anlatmıştı. Diyor ki mutluluk diyor yavaş yavaş bir yükselen trendtir diyor. Çok küçük küçük de olsa yükselirseniz mutlu olursunuz ama birdenbire yükselirsen ve çocuğun direkt o standartta başlarsa mutlu olamazsın. Yani bugün gerçekten ben sana sorayım. Yani sen şu anda bu dünyanın yolu buraya geliyorsun, bu çekimleri yapıyorsun. Ben dünyanın yolları buraya geliyorum, bu çekimleri yapıyorum. Yani bundan mutlu oluyorum. Ama düşünsene ben Ferrari ile doğmuş olsaydım, ondan sonracığıma Yalı'da doğmuş olsaydım beni ne mutlu, niye geleyim buraya, niye mutlu olayım?
Bunlarla uğraşmayacaksın zaten.
Uğraşmayı bırak, mutlu olamam ki. Bunu ben, bu, beni mutlu edemez. Ya Yalı'da doğmuşsam benim bir tane daha yalı alacak ancak param olursa mutlu olabilirim. Çünkü Yalı'da doğmuşum, bir daha benim standart yani daha ötesi de yok.
Daha ötesi de yok.
Ya da ne bileyim kulüp alıp kulübü baş şampiyonluğa götürürsem mutlu olabilirim. Nasıl mutlu olacağım yoksa yani? Ama şu an öyle değil ki, ben gidiyorum buradan güzel bir yere gidiyorum. Güzel bir akşam yemek yiyorum. Çocukluk arkadaşlarımla buluşuyorum. Mutlu mutlu olabiliyorum. Çünkü basit de olsa bir, bir, bir ilerleme var hayatımda. Yani hep onu söylüyorum. Yani bodrum katta oturmuş biri bir üst kata çıktı mı mutlu olur. Ama manzaralı bir evde oturup da alt kata inen mutlu olmaz. Şimdi bu çok gerçek.
O dünyanın en mutsuz insanı olur zaten.
Evet. Dolayısıyla buradan da şuna geliyoruz. O şey konusu yani istatistik olarak da mutluluk anlamında da evet yokluktan gelenlerin mutlu olması ve başarılı olması daha yüksek ihtimal ve yine bakarsanız çok bilinen bir sosyolog Türkiye'de söylemişti. Şu, şu anki zenginlere bakın, yirmi otuz yıl önce hiçbir şey olmayan çoğu yokluktan gelmiş insanlar.
Hayır, evet.
Sonra baktım kendi çevremde düşündüm bunu. Aa, benim en iyi avukat arkadaşlarıma bakıyorum. Biri Çorum'da doğmuş, biri Yozgat'ta doğmuş. Bakıyorum en iyi bankacı arkadaşım yine Anadolu'nun bir şehrinde doğmuş. Ya bakıyorum böyle hani çok zengin Nişantaşı Bebek'te doğmuş hiçbir arkadaşım çok iyi noktada değil. Mutlaka var bir iki tane ama azınlık. Çünkü konfor alanda doğanlar niye uğraşsın ki?
Çünkü hırs ve azim devreye girmiyor orada.
Girmiyor. Girmiyor bir de uğraş, bir de standartın yüksek.
Bir şey için uğraşmasına gerek yok. Evet.
Ya şimdi sen şimdi ya şimdi belki kızan, kızanlar olacak ama ben kırk bin lira elli bin lirayla bugün para biriktiren Ayşe teyze hatırlıyorum. Biliyorum bana geliyor. Hala bir şeyler oluyor. Ayda iki yüz elli liraya geçinemiyorum diyen arkadaşım da var benim şimdi. Standartı kapitalist sistemi öyle güzel dizayn etmiş ki bu canavarlar bu sistemi. Sana öyle bir standart aşılıyorlar ki para yetmiyor sana. Yani bugün yine diyorum yani bizi seyreden sanayicileri en iyi onlar anlayacaklardır beni. Yani diyecek ki ya bu çocuğun dediklerinin hepsi doğru. Biz işte çok üç kuruş paraları biriktirerek bu noktaya geldik. Hep mutluyduk ama bizim çocuk bu paralarla geçinemiyor. Niye geçinemiyor? Niye beğenmiyor? Ee, araba konusu bile öyle. Hatta diyorum bir arkadaşla beraberdi mesela. Onun babası yıllarca Renault'un bir modelini kullandı. İşte ben dedi hayatta onu kullanmam dedim diyor. İşte daha iyi bir Alman arabası aldım diyor.
Şimdi benim çocuk o Alman arabasını da beğenmiyor diyor. Bilmem ne alacaksın bana diyor diyor.
Çünkü Alman arabasında başladı hayata.
Evet, evet, evet.
Daha üstünü tabii ki beğenmeyecek.
İnsanoğlu hep bir yukarı çıkmak istediği için dolayısıyla e, zengin doğmanın böyle çok iyi olduğunu zannediyoruz ama aslında e, öyle olsa yine diyorum ya bu kadar çok uyuşturucu, alkol zenginlerde değil, tamamen hep fakirlerde olurdu. Zenginlerde olmazdı veya hiçbir intihar vakası zenginlerde, ünlülerde olmazdı. Marilyn Monroe'dan tut, Kurt Cobain'den, Michael Jackson'dan, Elvis Presley'e dünyanın her şeyine sahip olan insanların çok mutlu bir hayatları olması lazımdı. Ve bu kadar buna iddialı olmamın nedeni de şu zaten, ben öyle bir aileden gelmişim. Oraya geleceğim. Benim babam tam bu anlattığım hikaye. Köşkleri var. Bakırköylüler. Yani Bakırköy bin dokuz yüz, bizim soy ağacımız bin yedi yüzlerde falan İstanbul'a dayanıyor. Ee, ve bir sürü mal varlığı olan Alman lisesi, bilmem ne, özel hocalarla, piyanosu varmış babamın yani. Babaannem piyano almış şimdi. Normal şartlarda baktığın zaman Mert Başaran'ın babası piyanosu var. Bakırköy'de hanları, hamamları var. Çok mutlu bir hayat olması lazımmış. Yok, alkolik oldu ve alkolden dolayı siroz ve sirozdan sonra da bir sürü hastalık ve sonunda da öldü. Ya son dönemde bir şekilde parayı da iyice harcadı, bitirdi. İyice onun da depresyonu gelmeye başladı. İşte o da benim travmalarımı tetikledi zaten falan ama, ama mesela babam mutlu olamadı. Ama dedem mutluymuş. Dedem çünkü sıfırdan yapmış. Küçük küçük yapmış. İyi bir avukat. Babam hiç mutlu olamadı. Dolayısıyla hani hem parayı bitirebiliyorsunuz böyle olduğunda hem mutlu olamıyorsunuz.
Para mutluluk getirmeze geldik şu an.
Şimdi ha, onu deyince de tabii tepki çekecek. O da yanlış bir cümle tabii. Para mutluluk getirmez değil. Parasızlık mutsuzluk getirdiği için para mutsuzluk getirecek bakın. Para mutluluk getirmez ama para mutsuzluk getirecek sıkıntıları ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Sen mutsuzluk getirecek sıkıntıları ortadan kaldırıyorsun. Hayatta mutlu olma olasılıkların çok daha yüksek parasız bir insana göre. Ama işte orada da şey devreye geliyor, standartların. Para da neye göre, kime göre? Şimdi ben sana şöyle bir örnek vereyim, güldüreyim seni. Ben bir masada oturuyorum. Üç tane arkadaş beraberiz. Şimdi biri diyor ki, şakaya aynen cümle bu ya. Oğlum diyor, siz çıldırdınız mı diyor. Ayda diyor işte ben diyor yetmiş seksen bin lira alsam diyor acayip rahat yaşarım diyor. Çünkü o elli beş bin liraya bir yerde tezgahtarlık yapıyor arkadaş. Öbürü diyor ki oğlum sen deli misin diyor. <laughs> yetmiş seksenle nasıl mutlu olursun diyor. Ben diyor yetmiş seksenle geçinemiyorum. Bu, bu şansı diyor. yüz elli bin lira alıyor diyor bir yerde bilmem ne müdür yardımcısı. O diyor ki ben yüz elli bin liraya geçinemiyorum abi diyor. Deli misin diyor. Benim çocuk özel okulda okuyor diyor. Aylık yüz bin lira özel okulu var diyor. Bu şanslı diyor. Öbürü de bizim bir tane daha arkadaşımız. O da iki yüz elli üç yüz alıyor bir yerde. Diyor en şanslı sensin diyor. Yani size öyle geliyor diyor. Benim diyor kiram diyor doksan beş bin lira şu anda diyor. Bilmem ne bir şey, ben hiç geçinemiyorum diyor. Kayınpederden borç aldım. Yani <laughs> sistem öyle güzel dizayn edilmiş ki herkesin standartlarını öyle güzel arttırıyor ki. Dolayısıyla kim mutlu? Yavaş, hep söylüyorum bak, yavaş yavaş yükselen, yavaş yavaş yükselirken de giderlerini aynı oranda yükseltmeyen mutlu.
Anadolu'da böyle şirket sahibi insan çok var değil mi?
E çok hepsi neredeyse yüzde doksan dokuz bak diyorum birinci jenerasyon böyle.
Örnekleri.
Bak hatta benim bir tezim var, ona çok kızıyor bizim okumuş çevremizde okumuş insanlar var tabii. Onlar bana çok kızıyor. Bunu deyince böyle eleştiri yazıyorlar bana. Ben şunu diyorum. En az eğitimli olan, en az işte bilgisi olan tırnak içinde yokluktan gelen şirketi kuruyor.
Onunla beraber büyüyen, görece olarak bir tık daha iyi işte üniversite falan okuyan, idare ediyor şirketi, survive ettiriyor. Üçüncü olan Amerika'nın Boston'da bilmem nerede okuyan, gümüş kaşıkla doğan da batırıyor diyorum. Burada bir gariplik var. Ne kadar enteresan değil mi?
Doğru. Çünkü aradaki e, dedim ya yine hani azim ve hırsa geliyor. Çünkü belki diğeri zaten var diye e, o çocuk hiçbir şey yapmıyor. Ama öbürü ona yetişmek için e, elinden geleni yapmak zorunda. Hatta daha fazlasını yapmak zorunda.
Aynen öyle.
E, şimdi zenginlik kalıcı mı dedik ya, aslında buradan birçoğunun hani yüzde doksan sekizinin zenginliğini erittiğini söyleyerek kalıcı olmadığını söyledim bir nevi ama bir yandan da hani zengin çevre ama.
Hı.
Ha, şimdi evet bir çevre kısmına gelelim.
Ha, o çok başka bir şey.
E, çünkü niye? Parayı erittin. Evet zenginsin, paranı erittin. E, kötü bir duruma düştün. Ama çevren yine zengin. Yani bir yere tekrar başlamak için, bir yere adım atmak için ya da birinden yardım almak için yine öyle bir çevren var.
Şimdi araştırmalar şunu gösteriyor. Şunu çok beni etkilemiştir o. Çünkü benim çok felsefeme uygun bir şey. Bir kez diyorum bakın. Zengin doğmak şanslı değil diyorum ama zengin çevrede doğan, bak çok ilginç. Zengin çevrede doğan fakir biriysen çok şanslı, daha çok şanslı oluyorsun.
O zaman sosyal çevre paradan daha mı değerli? Onu sorarım.
Kesinlikle daha değerli. E, kesinlikle daha değerli tabii. Sosyal çevre benim de hayatta en önem verdiğim şey. Network diyorum buna. Her şey o. Çünkü bir kez o adamların bilgisinin zekatı bile senin hayatını değiştirebiliyor. Ben bugün bu programlara çıkabiliyorsam, bir şey yapabiliyorsam, ya İstanbul'da üniversite okuduysam, İstanbul Üniversitesi, o bile o çevrem sayesindedir. Bir tane Türkiye'nin en zengin, en iyi, başarılı sanayicilerinden biri o devir, o devirin çocuğu, herkes partilerlerken o çocuk çok düzgün bir şekilde üniversite sınavına çalışıyordu. Ben de çalıp okumayacağım üniversite diyordum üniversite o, o yaşta. Bir gün sordum, sen niye okuyorsun? Bir, bir anlattı bana. Bir gün gidersin dedi, bir iş bulamazsın dedi, işler kötü gider, batarsın dedi. Bir kızla evlenecek olursun dedi, kız ailesi üniversite ister. Yani o kadar şey anlattı ki bir baktım, aa dedim. Bu yaşta bir, bu kadar zengin bir ailenin çocuğu bile bunu düşünüyorsa benim düşünmemem utanç verici dedim. Ben çalışmam lazım, kazanmam lazım dedim. Yani bu tip bir çevrede büyürsen eğer bunun gibi bir sürü fikir alabiliyorsun. Veya ne bileyim işte çok küçük yaştayken işte burada adam arsa alıyor, babası sen de al diyor. Ben niye almıyorum, alamıyorum ama param yok, babam niye almıyor? Yani rich mindset dediğimiz o kafa yapısı çok önemli. Bu zenginlerin kafa yapısını aşılayacakları bir çevrede büyürsen, e, bununla ilgili istatistik şöyle işte, e, fakir bir çocuk, iki tane fakir çocuğu alıyorlar. Bir tanesi yani yoksul çocuğu alıyorlar. Bir tanesi çok suburb dediğimiz uç bir yerde doğuyor. E, bir köyde diyelim. O fakirliğe devam ediyor ve yükselemiyor çok fazla. Ama aynı çocuk, fakir bir çocuk işte o gettoların, gettolarda oturuyor. Hani işte İstinye'deki o lüks konutun yanındaki gecekonduda oturuyor. O çocuk mesela çok çok daha zengin olabiliyor. Çünkü o görüyor. Demin anlattığım gibi sosyal çevre kuruyor, onun nasıl yatırım yaptığını görüyor, onunla neler yapabileceğini görüyor.
İnanıyor. İnanmak çok önemli. Şimdi ben hep söylüyorum, köydeki bir çocuğa ben arasam desem ki ya bireysel emeklilik var, köşeye koy kardeşim şu sigara parasıyla. Gelecekte bir daire sahibi olursun. Güler bana. E, bilmiyorsa, dinlemediyse beni daha önce. Veya desem ki, ki çok dalga geçenler o yüzden oluyor beni. İşte genelde o fakir kafa yapısında olup da yaşamamış insanlar dalga geçiyor benimle. Ya da ne bileyim işte abi şurada bir tarla alırsan yirmi yıl sonra hayatın kurtulur, otuz tane dairence yürü git deli misin derler bana. Ama ben bunları gördüm yapanları. O gördüğüm için diyorum ki aha bunlar bunu yapmış. Bunları direkt kopyalayacaksın. Veya borsa mesela. Borsada uzun vadede para kazanmaz diyorlar herkes mesela. Veya borsa kumardır diyorlar. Çünkü etrafında hep kumarbazları görüyor. Ama ben Türkiye'de işte bu işi çok iyi yapan insanların yine yanında gördüm hep. Gözlemledim. Servetleri var adamların yani. Çünkü tutmuşlar adamlar. Hiç umursamıyorlar. O yüzden bugün bu olay oluyor. Adam umursamıyor bile. Çünkü o adamların ben doksan dört krizinde hiç bakmadıklarını biliyorum hisse senetlerine. Sonuç zengin çevre. O, ama o gerçekten rich mindset zengin çevre ama şey zengin çevreden bahsetmiyorum. Zengin çevre de ikiye ayrılıyor bu arada. Bu üçüncü jenerasyon dediğimiz fazla havalı takılan, konfor alanında büyüyen, çocuklarla büyüyen zengin çevreden bahsetmiyorum. Yani şimdi örnek vereyim. Yani Hüsnü Özyeğin'le ben oturup ya bir saat bile bir yerde oturabilsem ya da ne bileyim işte rahmetli Vehbi Bey'le, Vehbi Koç'la veya ne bileyim Sakıp Bey'le, işte bunun gibi insanlarla veya şu an Türkiye'de de var bir sürü öyle insanlar, hani aklıma bunlar geldiği için şu an bunları söylüyorum. Onlarla oturduğunda bir saatte bile duyacağın kaç tane ders alırsın ki?
Bir saate kaç tane ders alırsın?
O yüzden ben sürekli onların kitaplarını okurum. En son kitabımda da onları anlattım. Yani onların kafa yapısını almak lazım. Mesela Aydın Doğan diyor ki sabahleyin diyor sen gitmesen de diyor araban şirketin kapısında olacak diyor. Dün bir tane iş adamındayım mesela. O da aynı şeyi yapıyormuş diyor. Niye dedim? Çünkü dedi senin orada olduğunu düşünecek çocuklar, çalışanlar dedi. E, gerekirse de en erken sen geleceksin dedi. En geç sen çıkacaksın. Yani bunlar o kadar sistematik şeyler ki. Şimdi böyle bir ortamda büyürsen, o bilgileri alırsan, bir de yokluktan gelen azmin varsa, yokluktan gelmişsin, azimlisin, yürüyüp gidebiliyorsun. Ee, bir de risk alma algın da oluyor onları gördüğün için. Dolayısıyla bence bir denge ama hani şey bence yalan. Yani zengin doğduysan sen zengin kalıyorsun. Yok kardeşim, zengin doğanların hepsini girip bakın. Çok konfor alanında büyüdükleri için, standartları çok yüksek olduğu için o hayatı yaşayamıyorlar. Aşağı doğru iniyorlar. Para azalıyor. Para gerçekten üç jenerasyonda el değiştiriyor.
Evet.
Bugün zenginsen, bakın gerçek söylüyorum, çok zengin doğduysan işin çok zor kardeşim. Büyük ihtimalle sen veya senin çocuğun fakirlik içinde olacak. Üzülerek söylüyorum. Bugün fakirsen de, biraz tam Pollyanna gibi olacak, kızacaklar ama doğru çevredeysen ve biraz da kendini şey yaparsan da o senin içindeki azim ve yokluğa olan dayanıklılığın, yani o kadar dayanıklısın ki sen yani yaşayabiliyorsun. Yine diyorum yani ben mesela hayatımın bir döneminde on yıl boyunca neredeyse hiç doğru düz araba almadım. Her yere otobüsle gittim. Şimdi ucuz bir araba kullanıyorum falan filan. Hep yatırıma çünkü öne çek dayanıklılığım vardı. Ama benim çoğu arkadaşım bunu yapmadı. Çünkü öyle bir standartları var ki yani o standart veya ne bileyim işte şimdi Yazın bir tane şeyci tanıyorum mesela. Abi adamı sabah Akyarlar'da ben denize girerken görüyorum. Akşam balık yerken Turgut Reis'te görüyorum. Öbür gün Gümüşlük'te görüyorum ve bu adam yetmiş yaşında. Ve inanılmaz da kendince parası var. Öyle bir azim var ki, çünkü öyle bir yokluktan gelmiş. Hadi bizim çocuklara bunu yaptıralım bakalım. Hadi yaptıralım bakalım. Şimdi hangisi zengin olur? O mu zengin olacak, bu mu zengin olacak? Bizimki diyecek ki baba oraya mı gidelim? İki gün iş yerine çağırıyorsun, iki gün iş yerine gidelim. Burada ne var ki? Ne yapacağım ki? Onu denize gireyim, beach'e gideyim. O adam beach mi hiç bilmiyor. Kaç tane malı mülkü var hala çalışıyor şimdi bu. Bakın azim, azim, azim başka bir şey. Dolayısıyla hani bu konu böyle benim çok şey yaptığım bir konu. Hani iddialı olduğum bir konu. Hani tam tersine inanmıyorum.
Teşekkürler Mert. Sağ ol. Ayağına sağlık. Tekrar görüşmek üzere diyorum sana.
İnşallah.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Lütfen yayınlarımızı beğeniyorsanız hype etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.